Selamların en güzeli olan Allah'ın selamından sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Çilapara bölgesi Rakibul köyündeyiz. Fatih Mehmet Şimşek ruhuna El Fatiha su kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz dolup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin.
Rahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Sakular.
Türkiye.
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 UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.